Şimdi birinci nabızı buldunuz mu?
Birini buldum da ikisini bulamadım. Şurayı buldum, evet.
Tamam. İkinci nabızı bulmaya çalışın. Tam aynı hizada olması lazım. Üçüncü de onun yanında. Birinciyi buldunuz mu?
Hı hı.
Tamam. Şimdi kalp hizasından yukarıya kaldırın kolu. Aynı şiddette, aynı şekilde devam ediyor mu kalp atışı?
Yavaşladı biraz.
Yavaşladı biraz. Biraz daha yukarıya kaldırın.
Hiç hissetmiyorum.
Hiç hissetmiyorsunuz. Tamam. Şimdi aynısını siz de ona yapın. Siz birbirlerinize yapın. Yani beklemeyin. Bunu öğrenin, öğrenmeniz lazım.
Kalpten.
İlk önce kalpten. Öyle değil bak. Sağ elinle tutuyorsun, sol elinle daha rahat çalışırsın. Ve hatta kalpten biraz daha aşağıda, biraz daha aşağıda tut. Kalp burada. Şuradan aşağıda tutman lazım. Kalbin hizasında tutman lazım. Birinci parmak nabzı şey yapıyorsun. Hemen orta parmak ve üç nabızı da üçünü de buldun mu?
Buldum hocam.
Buldun. Şimdi kaldır yukarıya. Buranın nabzı gayet iyi atıyor yani. Üçü aynı seviyede, aynı şiddette devam ediyor mu? Azalma var mı?
Orta çok güzel atıyor.
Orta biraz atıyor.
Baştaki de güzel atıyor.
Orta biraz atıyor.
Baştayken sonuncu pek o kadar hızlı değil.
Tamam, ortadaki sol el neydi? Karaciğerdi.
Karaciğer.
Karaciğerle ilgili çok fazla sıkıntısı yok ama kalple ilgili sıkıntısı olabilir.
Böbrek.
Böbrek.
Ortadaki normal atıyor, diğerleri atmıyor.